Seni ilk gördüğüm anda senden hiç hoşlanmamıştım. Çok kaba ve görgüsüz bir adam gibi gelmiştin bana.
Şimdi ne değişti?
Hiçbir şey. Şu an etrafımda tek güvenebileceğim insan sensin.
Belki de.
Ama içimden bir ses bunu yapmamam gerektiğini söylüyor.
İçinizden gelen seslerin doğru olmadığını birçok kez gördük bayan.
Kim bu ya? Neden bu kadar nefret ediyor benden? Beni öldürmek isteyecek kadar ne yapmış olabilirim ki ben birine?
Böyle üzülüp, sitem edip ağlamak da olmuyor.
Sen nereden biliyorsun?
Biliyorum çünkü ben de aynılarını yaşadım.
Ben rahatlıyorum ama.
E tamam, normaldir, bayansın sen.
Bak bana bir kere daha bayan dersen yemin ederim senin kafanı kırarım.